İkinci sıra ortada. Evet, buyurun Sayın Tutdere.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Süreniz beş dakika.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, sabahki konuşmanızda iki bin yirmi yılında Elazığ'da meydana gelen deprem sonrasında altı ay içerisinde dokuz yüz altmış konutu yaparak depremzedelere teslim ettiğinizi ve bir yıl sonu itibariyle de yaklaşık sekiz bin konutu teslim edeceğinizi söylediniz. Evet, bu çok önemli bir başarı. Teşekkür ediyoruz size. Ancak bu Elazığ depreminin Adıyaman kısmı maalesef bakanlığınız tarafından çok görülmüyor. Sivrice depremi sonrası bizim özellikle Gerger, Sincik, Çelikhan bölgesi çok olumsuz etkilendi bu depremden ve şu anda AFAD tarafından yapılan hasar tespit çalışmalarında yaklaşık sekiz yüz konut ağır hasarlı olarak tespit edilmiş. Ancak bu saate kadar vatandaşlarımız halen o sekiz yüz konutta yaşamaya devam ediyorlar, yaşam mücadelesi veriyorlar ve olası bir depremde buradaki bütün yurttaşlarımızın hayati tehlikeleri söz konusu olacaktır. Onun için özellikle Adıyaman kısmının da bir an evvel dikkate alınması ve buradaki çalışmaların hızlandırılmasını bütün Adıyaman halkı bekliyor ve biz bunu sizden talep ediyoruz. Sayın Bakan, hepiniz çok iyi hatırlarsınız. Samsat ilçemizde iki bin on yedi yılında beş nokta beş, iki bin on sekiz yılında da beş nokta bir şiddetinde iki deprem yaşandı ve bu depremde de çok ağır hasarlı binalar meydana geldi ve şu anda bu saate kadar depremin üzerinden yaklaşık üç yıl geçmiş olmasına rağmen Samsat'taki bütün deprem konutları teslim edilemedi. Sadece birinci etap üç yüz doksan beş konutu teslim ettiniz. İkinci etapın ihalesi yapıldı. Ancak köylere hiç dokunmadınız. Köylerdeki ağır hasarlı binaların sahipleri, depremzedeler şu anda hala üç yıldır konteynerde yaşıyorlar. Buraya gelmeden önce bir muhtar aradı. Konteynerlerin aktığını ve bu kışı da burada geçirmek zorunda kalacaklarını ifade ettiler. Bu konuda da bakanlığınızın gerekli hassasiyeti göstermesini bekliyoruz. Çünkü burada çok büyük bir mağduriyet var. Hatta ben bir fotoğrafı size göstermek istiyorum. on iki Ekim iki bin on dokuzda Adıyaman'a gelmiştiniz. Örentaş Mahallesi'nde, Samsat Örentaş Mahallesi'nde çok iyi hatırlarsınız. Sayın İçişleri Bakanlığı arayarak bir an evvel bu işlemleri yapacağız ve çalışmaları başlatacağız demiştiniz. iki bin yirminin sonlarına geldik. Henüz bu konuda da bir somut adım göremiyoruz. Bu konuda da somut adım atılmasını bekliyoruz. Sayın Bakanım, bir de bizim Adıyaman'da yılan hikayesine dönen bir katı atık tesisimiz var. Katı atıkla ilgili daha önce katı atık tesisinin hakkında verilen ÇED raporu hakkında sivil toplum örgütlerinin açmış olduğu davayla ilgili Şanlıurfa İdare Mahkemesi ÇED raporunu da iptal etti ve buradaki bilirkişi raporları özellikle bu katı atığın yapılacağı yerin Atatürk Barajı havzası sahası içerisinde olduğunu, buradaki kırk göz yeraltı suyu başta olmak üzere çevredeki sulara olumsuz etki edeceği gerekçesiyle iptal etti. Her ne hikmetse bu karar kesinleşti. Bundan sonra tekrar bakanlığınız aynı yere Bakın size gösteriyorum Sayın Bakanım. Aynı yere yeniden ÇED olumlu raporu verdi. Yani hukuku arkadan dolanarak, anayasamıza göre hukuk herkesi bağlar, sizi de bağlar. Ne oldu da aynı yere ÇED olumlu raporu tekrar verdiniz ve şehrin kuzeyine, kuzey rüzgarlarına açık ve bütün şehri kirletecek bir yere, oradaki yerleşim birimlerine zarar verecek bir yere ÇED olumlu raporunu veriyorsunuz. Ben sizlere soruyorum, Atatürk Barajı hala yerinde. Kırkgöz suyu yerinde. Hiçbir şey değişmedi ki. Ne değişti? Acaba araya giren aracılar mı değişti? Ne oldu da bu şekilde tekrar olumlu rapor verdiniz? Bu katı atık bütün Adıyaman halkını tedirgin etmektedir. Yeri doğru değildir. Buraya boşuna masraf yapmayın. Milli servetimizi çarçur etmeyin diyorum. Çünkü yine tekrar davalar açıldı. Yeniden bir iptalla karşılaşma ihtimali bulunmaktadır. Yine Sayın Bakanım, Koçali Baraj sahasında bulunan benim de köyüm olan Bağlıca, Gökçay, Doğanlı, Çatalaç köylerindeki tarımsal iskana ilişkin çalışmalar maalesef aradan uzunca zaman geçmiş olmasına rağmen bir türlü sonuçlanmadı. Yer tespitleri yapıldı, iptal edildi. Köylüyü zorluyorlar. Aslında tarımsal iskandan vazgeçin, para alın şeklinde kurum tarafından bir zorlama var. Halbuki tarımsal iskanın amacı hepimiz çok iyi biliyoruz ki insanlar üretimden kopmasın, üretmeye devam etsin, doğayla, çevreyle barışık bir şekilde yaşamaya devam etsin.